Merhaba arkadaşlar, on üçüncü Cuma'yla sizlerle birlikteyiz.
Herkese merhaba.
Şimdi bakalım, oyunumuz yükleniyor. Biz biraz...
Psycho.
Ha söyle.
Psycho psikopat oyun. Yani.
Vallahi oyun harika arkadaşlar. Daha önce oynayan insanlar oldu. Şey yap, oradan bakıp zaten beğenmişsinizdir büyük bir ihtimalle. Biz de bayla bayla oynuyoruz. Level on üç olduk biz. Ee, Bitter'le birlikte değil mi? Sen de on üçsün.
Evet, ben de on üçüm. Ee, daha doğrusu hani sizin önünüze hiçbir şey bilmeden çıkmak istemedik. O yüzden biraz pratik yaptık oyunda açıkçası.
Evet. Evet, o kadar hoşumuza gitti ki bayağı pratik yaptık. Aa, torbalı Jason vardı değil mi bize ama yedi saniye kaldı. Neyse.
Ben torbalıyı seçtim de bakalım ne olacak.
Seçtim, ben seçemedim. Tamam ya, sıkıntı değil.
Aa, Türkiye denk geldik. İlginç. Biz genelde hiç Türkiye denk gelemiyoruz arkadaşlar serverlarda. Neyse, bunda denk geldik bakalım. Ozan diye bir çocuk var.
Tamam. O zaman belki bizi duyar, şey yapar ya. Muhabbet eder bize belki. Ne?
Hi guys.
Hı.
<laughs>
Onu genelde ben yapıyordum. Niye sen yaptın? Dur bakalım. Tamam şimdi. Ee, ben bir şöyle bakayım da. Tamam. Başlıyoruz. Bakalım hangimiz Jason oldu.
Hadi bakalım.
Hangimiz
Higgins Haven.
Innocent oldu. Aa, oyun sesi çıkmıyor. Çok özür diliyorum. Çok büyük bir bug. Şimdi açtım.
Ben değilim ya.
Oyun sesini ben açtım şimdi ya. Tamam.
Ne oldu?
Sıkıntı yok. Oyun sesini kapatmışım. Sıkıntı yok.
Ha.
Açtım. Şimdi.
Oo, büyük evdeyim ben.
O, ben hemen arabanın yanındayım. İki tane ev var.
Tamam, tamam, büyük evde araba zaten.
Dalıyorum. Yok, iki tane araba var galiba. Şu an. Bir Oo, direkt Jason geldi.
Ya. Oo, çok pis lag oluyor ya. Of ya.
E bana direkt Jason geldi ama. Bu haksızlık değil mi?
Ya bazen oluyor aşkım. Direkt şanssızlık, kısmetsizlik yanında doğabiliyor.
Evet arkadaşlar, Jason direkt e, peşime düştü.
<laughs>
Hiç hoş değil yani. Kayıttayken hemen ölmek hoş olmayacak. Ya hiçbir şeye bakamadık ya. Hoş olmadı.
Valla
Evet, dur bakalım. Ee, Yukarıda tamir görmesi gereken bir şey var ama fuse gerekiyor değil mi bu tamirler için? Evet.
Aynen. O büyük evden bahsediyorsun acaba ya?
Geldi Jason şerefsizi. Geldi.
Ben büyük evdeyim. O haritayı da aldım. Süper.
Kovalıyor.
Ne yapıyor?
Beni yakalayacak galiba ya.
Ah benim aşkım ya. Kaç ya. Kaçamıyor mu?
Bir tane daha, bir daha var burada.
Başka kimse yok mu? Birinin yanında yaman.
İşte koşamıyorum ya. Stamina bitti.
Ah be.
Ve ölümme galiba dakikalar kaldı.
Şaka yapıyorsun ya. Ama senin ölmemen lazım.
Dur bakayım. Lan camdan gir. Gir, çabuk gir. Girdi, tamam, süper. Oha, balta var lan burada. Oha.
Al al al.
Balta mı vardı bu oyunda? Burada bir tuzak var. Bunu da kurayım bari ya.
Aynen.
Belki gelir ama bu yaka... Aha geliyor. Lan bırak tuzağı, bırak. Bırak tuzağı. Lan kendi tuzağıma kendime yakalandım.
Allah seni kahretmesin.
Tam. Ben böyle noobluk görmedim arkadaş. Bu nedir ya?
Keko.
Yakalayacak ya. Yakalayamadı. Enerji lazım şimdi. Hadi bakalım.
Tuvaleti falan yok mu gittiğin yerin ya?
Ben normalde böyle değilim arkadaşlar. Emin olun. Ya ben bu kadar kötü oynamıyordum ama bu oyunu.
Ah benim aşkım ya.
Of, kolumu kesti. Öbür kolumu da kesti. O
Oh mis.
üçlü yaptı bana.
Sen combo mu yaptın?
Bomba yaptı. Neyse sendeyiz. Şimdi sana geçeceğim kamerayı.
Nasıl yani?
Ya ben şey spectating yapıyorum.
Evet.
Sana geldim. Tamam.
Ha, evet.
Hadi bakalım.
Ya ben de şimdi ölürüm. Ben de çok bilmiyorum biliyorsun oyunu. Kesin ben de geberirim şimdi.
Yok yok, bir şey olmaz. Bir şey olmaz. Sen daha dayanıklı çıkacaksın.
Hadi inşallah.
Biri saklanıyor çok güzel yatağın altına.
Sen neredeydin?
Aa, Tommy oldum. Çok mutluyum şu an.
Allah mı? Ne ara Tommy'yi aramışlar ya.
Evet arkadaşlar, macera kaldığı yerden devam ediyor. Tommy olduk. Tommy.
This is between me and Jason.
Seçilmişim ben. Tommy olarak seçildim.
E çünkü bir tek sen öldün. <laughs>
Evet. Enayileri Tommy yapıyorlarmış bu oyunda.
Evet.
Vallahi ben şöyle bir dalayım bakayım. Ya da direkt arabaya doğru mu gitsem ya? Oo, arabada. Arabada çok uzak ama. Gel bir bakayım ya. Evet.
Sen benim solumda mısın acaba aşkım?
Ben neredeyim biliyor musun?
Higgins Camp'ta mısın sen?
Evet, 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 evet.
E ben altındayım işte. Altında hareket görüyorsan o benim.
Süper. Süper. Sensin o.
Evet.
Ben şimdi şeylere bakıyorum. Tamam mı? Şu çekmecelere falan.
Çekmeceye bak, hemen yanına geleceğim. Ben tüfek var en azından.
Ben de çatapat falan var.
Tamam. Şu şeylere bakayım.
Hmm.
Burada flare gun var. Dersen. Aa.
Dur geliyorum geliyorum dur.
Çakı buldum. Süper. Daha doğrusu çakı mı? Pocket knife.
Senin olduğun eve geliyorum. Neredesin? Niye bana doğru geliyorsun? Çıkma çıkma.
Niye? Burada bir şey yok. Girme.
Çatapat falan var dedin.
Ha, flare gun var. Bak şurada.
Nerede?
Bak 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 bak.
Geliyor Keko. Kapıyı kapatsana arkandan.
Ya gelmiyor kimse. Rahat ol sen. Sen al şunu.
Gel- Ses duyuyorum ben.
Ya bizi yakalayamaz ya. Bir sürü şeyimiz var. Bence inşallah. Ya.
Çok da büyük konuşmamak lazım tabii. Burada bir şey yok mu şu kapının arkasında falan?
Bakayım.
E, can var burada işte al.
Nerede cam var?
E, burada işte. Sprey var. Gel bak buradayım aşkım.
Aa, burada bir sürü açılmamış çekmece var.
Ah benim aşkım. Hiçbir yere bakmamışsın.
Sen evin içinde misin?
Bir de baktım. Evet.
Niye ben seni gö göremiyorum?
Kap O aşkım arkandayım işte.
Dur şunu kapatayım bir dakika. Hı.
Gel bak gel gel benim peşimden gel.
Senin peşinden geliyorum. Tamam. Şurada şeyim var. Süper.
Bize geldi ha.
Gelsin gelsin. Bunun canını alacağım ben. Süper. Aha, çatapat. Sen al çatapatı istiyorsan.
Çatapat bende de var. Bende var bende var.
Var mı? Alamıyor musun iki tane?
Alıyorum.
Neyse. İçeri mi girdi bu?
Yok birini birini aldı.
Ya baksana, kapılar kapalı mı ya?
Kapalıydı ya kapattım sanki.
Bir anda gelmesin yanımıza.
Ne oluyor? Vuruyor vuruyor vuruyor.
Kırıyor kırıyor. Ben bir shotgun'ın kafasına sıkacağım şimdi, dur.
Nereye vuruyor?
Açsın da kapıyı.
Ben de burada köşedeyim.
Vurdum. Tamam. Açalım.
Kaçmamız lazım.
Evet evet. Nereden? Dışarı çıktın mı?
Buradan buradan buradan. Allah da beni kahretmeye mi?
O nasıl?
<laughs> Öküz gibi atladım.
Ee ben çıkamıyorum hocam. Hah tamam. Panik atak. Resmen panik atağız ya.
Vallahi billahi ya.
Bence arabaya doğru gidelim. Bir sen sıkarsın, bir ben sıkarım. Bakayım.
Araba nerede şu an?
Aa, motorbot. Motorbotu çalıştırmışlar.
Aa.
Tüh, onu, ona şey yapsak mı acaba? Yetişsek mi? Eğer gitmediyse.
Hmm. Geldi.
Geldi mi?
Geldi sağda. Önümüze mi çıkacak?
Bilmiyorum.
Aa, sağda bir yerde aş.
Ben senin biraz arkandan geliyorum.
Tamam. Jason şurada sağda bir yerde şu an.
Ben haritaya bakayım. Böyle sağdan sağdan gidersek iyi olur. Böyle. Solumuzda Jason.
Ben aa geldi geldi.
Tamam.
Nerede o?
Geldi.
Oo.
Oo, çatapatları boşuna attık.
Niye? Yakalanmadı mı çatı?
Yakalan Aha yakalanmadı.
Evin içine girmemiz lazım biliyorsun değil mi?
Yakalasın ya, bıçağım var. Sıkıntı yok.
Benim yok. Benim hiçbir şeyim yok.
Ben soktum ben bıçağı. Kaçıyorum.
Ben evin içine girdim. Oo, Jarvis'i arayamıyorum ya. Niye öyle?
Ulan Jarvis ben değil miyim? Tommy Jarvis.
Aa, aramışlar.
Kapı kapalı mı ya?
Of of, kapalı kapalı. Ben koşamıyorum da, kaçamıyorum da. Sopa da yok. Ne yapacağım bilmiyorum.
Ben kafasına vurabilecek bir şey olsaydı. <laughs>
Ay Allah'ım ya. Ne kadar geriyor, geriyor bu oyun ya.
Jason. Jason. Hop. Aa, nasıl attı? Ben kurtuldum.
Jason back off.
Ya. Ben yaptım aslında. E'ye bastım sürekli ama olmadı.
Öldürdü mü?
Öldürdü öldürdü.
Aa, bana gelecek yani.
Aa, üç kişi alive şu an. Ya ben
Ya o kadar insan var bizim peşimizden koşuyor. Böyle bir şey yok ya.
iki kişi kaçıyor şu an şeyde.
Botla mı kaçıyor?
Kaçıyor botla ve bu Kamil bizle uğraşıyor yani, ben anlamadım ya. Şimdi şöyle yapalım. Haritayı şunlara çekeyim bakayım kaçabilecekler mi? Şey, kamerayı.
Geldi değil mi? Allah be. Allah ya. Abi direkt öldürüyor ya.
Ve, ve Jason bizim hanımı da öldürür.
Of çok fena. Yok artık ya.
Allah rahmet eylesin.
Hadi be. <laughs> Ay.
Ne yaptı be? Ulan bir saat niye uğraştık?
Oğlum nasıl bir sapıklıktır bu ya?
Ha, öbürleri kaçmış.
Herkes kaçtı mı ya?
Gördüğünüz gibi karı koca geberdik.
Aa bitti. <laughs> Ama en son biz kalmışız. Öbürleri kaçmış.
Karı koca geberdik işte.
You've done your job well, and
Ne olacak?
Ama
Ama iyi.
Mommy is pleased.
gene sekiz kişi yoktu ya. Gene millet çıkmış oyundan ya.
Come home, sweetie.
Bence iyi direndik.
Evet, bu sefer eskilere göre on dört oldum.
Bir saniye açıkçası geliyorum. Bir dakika.
Ne oldu?
Bir dakika.
Geldim.
on dört oldum.
on dört mü oldum? Süper.
Hı.
on dört. Biz kaç olduk? Biz hiçbir şey olamadık galiba. Ben şu Jason'ı mı değiştireyim? Hem de arkadaşlar güzel Jason'ları görsün. Neymiş bu? Torbalı Jason.
Ben de torbalıyı aldım ya. Dur bakayım. Ya şu kızı değiştirsem mi ya? Bu? Şu gözlüklüyü mü alsam acaba bu sefer?
Torbalı Jason.
Gözlüklü kızı mı alsam?
Evet.
Goti'yi mi alsam? Hmm.
Bunu açayım.
Şunu alayım ya. Şu kızı alayım ben ya. Bakayım.
Kafasını ezen güzel. Bir de şu kafasını çevirerek geberten güzel. Hoşuma gidiyor bunlar benim. Bu oyun bizi bizden aldı ya. Bu Can Shift Defense Motor Speed'i düşükmüş. Lazım olmayan şeyler. Hmm.
Hı. Şu.
Jason güzel ha. Torbalı Jason.
Evet, sen koşabiliyordu o.
Evet.
Zaten millet boşuna seçmiyor onu.
Torbalı Jason iyi arkadaşlar. Tavsiye ederim. İlk defa kullanacağım ama özellikleri, yani işe yarar özellikleri artıda öyle gözüküyor.
Bir de mor kafalı Jason geldi. Üç tane torbalı Jason var bakalım.
Mükemmel. Hmm.
Ya ben kızı şey yapmamışım ya. Kızı seçtim ben. Niye öyle yaptım? Neyse. Gene eski kız kaldı ya. Ki ki ki. Ma ma ma. Çi çi çi. Ha ha ha.
İnanılmaz bir sıcak var arkadaşlar ve yani hakikaten e, durulacak gibi değil ya.
Beynim yandı ya. Beynim yandı.
İstanbul mahvolmuş durumda. otuz beş derece oldu herhalde bugün.
Vallahi evin içi otuz dereceyse dışarısı otuz beştir yani.
Aynen. Arkadaşlar zor şartlarda e, videomuzu çekiyoruz. on üçüncü Cuma serimizin ilk videosu. Heyecanlıyız. Oyun çok güzel. Şimdi bakalım hangimiz Jason oldu.
Carlos da arkadan serenat yapıyor. Gene ben olmadım ya.
Evet ya, bizim Carlos çok bağırıyor.
Oh God. What are we gonna do?
Carlos'umuz bağırıyor. Şimdi ben neredeyim? Nereye gitsem?
Sen değilsin değil mi katil?
Yok, ben değilim. Ben şu evet.
Biz katil olamıyoruz ya. Niye öyle? Bizi hiç seçmiyor.
Soldaki şeye gideceğim.
Haksızlık. Hep kurban oluyoruz ya. Katil olsak kimseyi öldüremeyeceğiz ha.
Tamam. Aynen ya, o kadar çok kurban olduk ki arkadaşlar. Yani katil olmanın zevkine varamadık. Katillik vasıflarımız gelişmedi.
Hep bir masum modundayız ya.
Aa, akü buldum ya. Araba nerede acaba? Göremiyorum.
Aa, araba. Araba nerede biliyor musun? Kıyıya yakın bir yerde bir araba var.
Ama aşkım bende harita yok. Ben göremiyorum.
Ah, göreydin iyiydi.
Bende harita yok ki. Benim o yani kendimi savunacak bir şeyim de yok.
Şuradan
Bu ya oyunun böyle bir saçmalığı var. Bu aküyü eline alınca gerçi mantıklı bir şey de.
mantıklı yani.
Ama yani
Mantıklı mantıklı, boşver.
mantıklı da işte ama bu sefer kendini savunamıyorsun.
Bakayım şu şeye. Aha, kapan var burada. Bu kapanın bana şimdi bir faydası yok. Burada bir sopa var. Artık sopayla mopayla kendimizi koruyacağız. Aa, şöyle biraz gevşeyelim. Oyun geriyor arkadaşlar gerçekten ya.
Çok geriyor hem de ya, öyle böyle değil.
Ben dalacağım ya buna.
Ama sen neredesin ya?
Bana vurdu iki tane, ben de daldım ona ya.
Aa, aa arabayı buldum.
Beni çok sinirlendiriyor bu Jason ya. Bu Jason'dan kaçmak yerine ben dalasım geliyor yani.
<laughs>
Oh, burada iki kişi var.
Ben benimdir belki. Arabadayım ben.
Nasıl araba? Ha.
Arabayı şey yapıyorum işte.
Benim şöyle beyzbol sopası bulmam lazım ya. Abi pencereden geçerken niye bu adamın canı gidiyor ya?
Aküyü koydum.
Bıçak var. <laughs> Let me die.
Biri arabayı tamir etti lan. Benzin mi lazım? Benzin lazım ha.
Hangi araba? Dur bakayım.
Arabayı tamir etti, sarı araba.
Oo, sarı araba. Acı. Aa, o ileride. Dur ben sarı arabaya doğru geleyim. Aa, burada şey var.
Bunun kapısını falan kırmış.
Radyo var.
Aa koydu. Koydu. Aman tanrım. Benzini de koydu. Allah, Jason geldi.
Ya bu radyo galiba. Çalıştırmışlar değil mi?
Şerefsiz Jason.
Hmm. Aslında ölürsem yine Tommy olma şansım var. Bu sefer beni öldüremedi. Yalnız benim durum kötü ya. Böyle arabaya doğru gidebilir miyim?
Allah be, yakaladı ya, yakaladı ya, yakaladı ya. Of ya. Ya bu kadının şeyi çok kötü ya.
Ah be yavrum ya. Yakaladı mı?
Ah, vallahi yakaladı, öldüm ya.
Ben de zaten can çekişiyorum şu an. Bayağı bir etraf karardı.
Ve araba hazır biliyor musun yani? Anahtar kaldı bir tek galiba.
Bir enerji bulursam ben o anahtarı şey yapacağım. Koyacağım.
Ben sana taktik vereyim şimdi, dur bakayım. Geçeyim de.
Aynen.
Ha, biri saklanıyor.
Arkadaşlar bakalım zor şartlarda arabayı çalıştırabilecek miyiz?
Vallahi kızın bir tanesi evin içinde.
Aa, sen neredesin? Seni görmüyorum.
Ben arabaya doğru
Aa, benzini götürüyor.
benzini götüremez. Benzini koydular ya.
Benzini. Kızın elinde be- gaz var. Aa, ne oldu lan?
Bana geldi değil mi?
Aa, öldürdü mü?
Öldürdü.
Öldürdüler.
Beni öldürdü. Kimi öldürdüler?
Hayır. Aa, ben Tommy olarak, çok pardon. Tommy olarak geri dönmüşüm ya.
Ya sen olayı çok yanlış anladın.
Aa, <laughs> ben, aa, ilk defa başıma geldi böyle bir şey ama ya.
<laughs> Sen olayı çok yanlış anladın ya. Sen çok güzel öldün.
Öldürdü mü?
Öldük öldük. Acımadılar.
Ya ben ne bileyim aşkım, ilk defa böyle bir şey.
Sen Tommy'sin değil mi? Süper. Aa arkanda.
Aa, polisi aradılar.
Arkanda değil mi Jason? Yok değil. Pardon.
Polisi aradılar da acaba polise nasıl gideceğim çok merak ediyorum.
C. Of adam ölüyor. Aa kafasını patlattı. Duvarın şey dolabın içinde.
Şuraya bir yere saklanayım, şöyle yapayım mı? Ya yer saklanarak da vakit geçmiyor ya. Polis nerede acaba ya? Sende harita yok değil mi? Nereden gelecek acaba ya? Harita da yok ki. Aa, var harita. Nereden gelecek bu polis?
Noz. Noz'a yardım edelim ya. Dur bakayım. Aa burada birisi var.
Kim?
Hatta üç. Oha dört kişisiniz be. Ulan ben mi öldüm? Yo üç kişi. Aa fullmüş şey oyun. Tamam. O zaman
Ya polis nereden gelecek acaba ya?
Jason'ı yanıltsam mı acaba ya?
Polis nereden gelebilir? Sağ taraftan mı gelebilir? Doğru mu gidiyorum ben? Doğru gidiyorum.
Only key you need. Nose. Değil mi? Sadece anahtar lazımdı ya.
Aynen galiba.
Sarı arabaydı değil mi o? Sarı arabaya bir tek anahtar lazım.
Aynen.
Süper ya. Hadi bulun kaçın ya.
Jason burada ya. Ben nasıl gideceğim ya?
Eyvah birini daha yakalamış. Aa kaçtı. Süper.
Hmm. Bana mı?
Great job Victor. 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 Nasıl deniyor acaba?
Arabanın oradayım da anahtar yok ki. Arabanın burada olsam ne olacak?
Anahtar. Bakayım. Anahtar hiç.
Anahtarlar.
Ana- anahtarlar yok. Bu ne yapıyor lan burada?
Biri arabanın orada. Jason nerede?
Sen ne yap biliyor musun? Evlere gir bence. Öyle durma. Bir anahtar ara.
Yok yok, ben polisin oraya doğru gideceğim de.
<clears throat>
Başka bir tek arabayla kaçılmıyor ki bu oyunda. Polise gideceğim ben de.
Değil mi? Arabaya kaçmayı seviyorum ya.
Yok ya, hiç uğraşamam şimdi. Arabanın dibinde dolaşıyor. Ben şuradan arkadan yardıracağım.
Kill yourself Jason. Mom is not proud of you.
<gasps> This can't be happening.
My God, my God diyor. My God.
Bakalım kimler kalmış. Oo, ekip duruyor. Dört kişisiniz.
Jason yok meydanda.
Dur bakayım Jason.
Jason hiç görünmüyor ortalıkta.
Jason. Jason Nose'daydı galiba. Sen, sen de değil Jason ya.
Bende değil de hiç yok meydanda ama.
bir dakika otuz iki saniye kaldı polise.
Evet bu. Evet şuradan gelecek inşallah. Öyle ümit ediyorum yani.
Gelir gelir. Evrene olumlu mesajlar yollayalım.
<chuckles> Yani ben buradan gelecek diye ümit ediyorum ama buradan gelmezse çok fena patlarım tabii. O da ayrı bir mesele yani.
Oraya çök istiyorsan.
Öyle yapacağım.
Ben çöküyorsam ben de kamerayı daha heyecanlı bir arkadaşa derken çok güzel bir arkadaşa denk geldik.
Aynen.
Kolu bacağı a, koptuğu anda.
Vallahi mı? Nerede? Hangisi? Spring.
Arabanın orada.
Ha.
Mavi araba.
Gerçi ben arabanın oraya uzağım.
Şimdi
Hmm.
iki kolunu kopartmış.
Ne oldu lan?
Kafa yerinde duruyor.
Ne oldu? Bir acayip acayip sesler geliyor.
Bacaklar
Ne oldu oğlum?
birini gebertti.
Ondan mı geliyor o ses?
Sana yakınmış demek ki o zaman.
Vallahi mı?
Yani çok seri öldürmeye başladı. Galiba bir sinirlendi bu. yirmi beş saniye kaldı.
Hadi polis. Evet, biraz dayanmam lazım.
Biri, biri daha var, saklanıyor.
Aa, aa burada.
Biri var daha sak.
Vallahi burada. Ay önümde var, ileri doğru gidiyor. Arkaya bir dönse yakalayacak.
Yok yok, dönmez dönmez.
<chuckles>
Dönme. Dön.
Aa geliyor. Geliyor.
Aynen aynen, hazırlan. Hazırlan. Patlat. Ah.
Allah kahretsin seni ya. Allah seni kahretsin ya.
Ah. Ah.
Arkadaş ben E'ye basıyorum.
Of.
Hiç E'yi almıyor. Bak, aa, polis geldi be.
Seni asfalta yama yaptı galiba.
Ah ulan ya. Arkamdan da polis geldi biliyor musun? Yani bir saniye geç kalsa
Bak. Nasıl? Gelmedik polis buraya. Sesi gelmiyor.
geldi geldi ya. Geldi.
Ha, öldüğün için duymadık herhalde.
Ben duydum. Bak geliyor, gördün mü? Kıza geliyor bak.
Var ya bu.
Jason, Jason tebrik ediyorum. Herkes gebertti.
Aa, ben yanlış yerde bekliyormuşum ya. Aa kız hadi. Go go.
Kızım bayram günü ya. Ne işiniz var?
Kız macera aradı kendine resmen.
Kamp, kampta ne işiniz var bayram günü ya. Gidin ananızın, dedenizin, dayınızın elini öpün ya. You died diyor. Evet arkadaşlar. Bir kez daha ölmeyi başardık.
Evet.
Come to mommy, Jason.
Bihter'le yine kaçamadık.
Ay.
Come to mommy.
Ama olsun. Kaçacağız. Yani daha doğrusu oynayıp kaçabiliyorduk aslında.
Ya buluşamadık ya. Buluşsaydık iyi olacak. Kaç puan verdi? bin üç yüz sekiz.
Tamam. O zaman biraz ara verelim.
Evet, istersen bir sonraki videoda inşallah Jason olursak.
Evet.
Belli de olmuyor gerçi ama.
Bir sonra aynen bir sonraki videoda bomba gibi geleceğiz arkadaşlar. Bu sefer kesin kaçıyoruz.
Evet.
Veyahut da kesin öldürüyoruz. Artık hangisi kısmeti.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.